Bugün sizlere üzgün palyaço hikayesini paylaşmak istiyorum. Bir gün psikiyatristin muayenehanesine çok üzgün vaziyette ağlayan birisi gelmiş ve başlamış anlatmaya. Benim ekonomik durumum iyi. Maddi anlamda bir sıkıntım yok. Sağlık sorunum da yok. Ancak başka bir sorunum var. Nedir o? Neşelenemiyorum. Sürekli moralim bozuk. Şöyle gülmek, bazen kahkaha atmak, eğlenmek istiyorum. İşte bunun için size geldim. Arkadaş, işin doğrusu bu olay benim uzmanlık alanıma girmiyor. Ancak sana bir öneride bulunabilirim. Şu karşıya on gün önce bir sirk geldi. Bir de palyaço var. Ben gittim. Çok güzeldi. Özellikle de o palyaço harikaydı. Gülmekten yerlere yattım. O kadar çok eğlendim ki. Sana da o sirke gitmeni, özellikle o palyaçoyu seyretmeni öneririm. Bunun üzerine adamın suratı iyice asılmış ve adeta fısıltı halinde demiş ki, o palyaço var ya, o benim işte.